İyi günler değerli arkadaşlar. Bugün sizlere Edirne yöresine ait kandilli mantı tarifini paylaşacağım. Bu pirinçli ve tavuklu bir mantı. Tepside pişen bir mantı. Öncelikle hamurunu yoğurdum. 2 su bardağı un, 1 yumurta, 1 silme tatlı kaşığı tuz ve aldığı kadar su ile sert bir hamur yaptım. Pilavı için yarım çay bardağı kadar zeytinyağının içerisinde bir orta boy soğanı, doğranmış soğanı kavurdum. Soğanlar kavrulunca önceden tuzlu suda, sıcak suda ısladım. 1,5 su bardağı pirincini, 1 tatlı kaşığı nane, karabiber ve tuzunu ekledim. Haşlamış olduğum bir orta boy göğsün 3'te 1'ini içerisine ekledim. 2 su bardağı kadar da sıcak suyunu koyarak pilavımı pişmeye bıraktım. Pilavım pişerken ben üzerindeki sosu hazırladım. Onun için 100 gram kadar tereyağın içerisine yine bir küçük boy soğanı güzelce kavurdum. Soğanlar kavrulurken biraz tuz attım içerisine ve tavuğun geri kalan didikleyip ekledim ve su olarak da yaklaşık 2 su bardağı kadar et suyu kullandım ve üzerindeki sosu hazırladım. Gördüğünüz gibi pilav pişti, dinlendi ve artık mantının hamurunu açmaya başladım. Mantının hamurunu hazır yufka kalınlığında açtım. Ne ince olsun ne çok kalın olsun. Gördüğünüz gibi 4 parmak eninde karelere kestim. Ve içlerine harcı koydum. Bunun katlaması birazcık farklı bir mantı. Karşılıklı uçları birbirine birlikte topladım. Karşılıklı uçları topladıktan sonra kenarda kalan diğer uçları da hafif sündürerek orta kısmında toplayarak bir bohça şeklini verdim ve yağlanmış tepsiye dizdim. Bütün mantıları eşit keserseniz tepside de görüntüsü çok güzel olur ve eşit pişer. Mantılarım dizdikten sonra fırına verdim, kızarttım. Kızdıktan sonra güzelce hazırlamış olduğum sosu, tavuğu ve suyunu üzerine dökerek tekrar fırına sürdüm ve suyunu fırında çekmesini sağladım. Fırının içerisinde güzelce mantılarım suyunu çekti ve yumuşadı. Çok güzel ve lezzetli, çok farklı bir mantı tarifi. Edirne yöresine ait güzel bir lezzet. Denemenizi tavsiye ederim. Afiyet olsun, esen kalın.